Ağzıma girmeyin lan.
Aslan, burada iguana bulur muyuz ha?
Alanya.
Ha? <laughs> Oğlum var ya, doğası mükemmel lan buranın.
Bırak.
Yasin nasılsın? Kamera kaydı kamera.
Hani? Bizi çek kardeşim ya.
Çok güzel lan, çok güzel çekiyorum. Çektim, herkese çekeyim abi.
Bizi çekiyoruz abi. Sen beni bensin abi.
Ha öyle karşılıklı.
Abi sen beni bensin. Kertenkele mi lan? Yakala, yakalamazsın abi.
Yalnız yalnız kuyruğundan tutma.
Yakala yakala. Evet Murat. Kertenkele yakalarken.
Aha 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 Murat Murat.
Bak orada var.
Aa bak.
Kuyruğundan
Kayanın, kayanın toprağın oraya bak. Gördün mü ha?
Aha. Yakala. Evet.
Korkmuyor da.
Danam danam danam.
Lan gidiyor lan gidiyor önünde önünde.
Gördüm aha altı yani bak.
Bak kayboldu be.
Baba kapatın yolunu kapatın.
<laughs>
Gel gel oraya gel. Ayağıma dolandı lan.
Oğlum yakalasana hayvanı arkadaş lan. Yakalayamadı yani. Girdi herhalde içeriye.
Oğlum çünkü kuyruğuyla
Oo çok var ha.
Lan oğlum bu çok hızlı lan bu.
Kaçtı.
Bu normalinden hızlı. Bu benimkinden biraz.
Hadi yürü yürü yürü. Grup. Evet. Bu takımımızın tek çifti. <laughs> Bu da yalnız kovboyu takımın. Çekiyorum çekiyorum. Bir şey yap, bir poz ver.
En pis yeri bulmuşsun abi.
<laughs> Oğlum Murat harbiden güzelmiş lan burası.
Çekil beni beni.
Mahkemede kullanırız ha delil olarak.
Evet.
Neyi?
Beni dövüyor da.
Toprak güzel ya.
Ay çok güzel manzara ya.
Var ya renge bak ya, renge bak.
Makine aldım.
Ya ver bizden kendim yapayım.
Oo şşt, Murat. Evler burası herhalde ha, baksana.
Ne oldu lan? Toprak bu ne lan?
Kurbağa.
Baksana balıklara.
Yasin kameramanlığa başlamışsın.
Hani lan? Ana.
Oo şşt.
Hani bana?
Oğlum burada kayıt yok.
Oğlum avlamak yasak harbiden.
Lan Murat soğuk değil ki oğlum.
Aslan evleri görüyor musun?
Her hepine geliyor.
Evet, grubun askerliğini yapmış tek elemanı ama <laughs> askeri Ankara'da Ankara'da garnizondan çıkmayarak yaptığı için.
Yürümesini bilmiyor. <laughs> Şu şeylerde tenis kortu yalan konuşma.
<laughs> Ha, tenis kortu pardon. Anca şey oluyor işte komutanı komu Aha.
Köklerin orada siyah beyaz çekiyorsun.
Komutana yalakalık yap.
Komutanı tenise çağırdığı zaman anca işte yani.
Öyle. Geri kalanı uyuyorum kardeşim.
Yani onun dışında. Hatta komutanı tenis oynamak için özel şey ne derler ona?
Baba
Özel jipini gönderiyor. <laughs> Bak olarak.
Baba büyük adamız ne yapalım? Ama şimdi küçüldük.
Öyle Yok canım, olur mu ya?
Üniversite öğrencisi olduk.
Üniversite öğrencisi olmak da güzel bir şey bence. Kaldı iki ay kaldı.
Vallahi billahi.
Ha?
İki ay kalmadı ki, bir ay falan kaldı zaten.
İki aydan az kaldı. Aa sizin bir ay doğru. Bizim daha kaç ay olacağı belli değil.
Hayır.
Evet, bunlar da kalınan evler galiba. Borabay Gölümüzün.
Yemişim
Zotti müthiş yerlere geçiyor. Direkt pozluk yalnız. <laughs>
Ne o?
Balıklar da.
Kifal, kifal.
Kertenkele.
Aa.
Tut lan elini.
O ne lan öyle? Suda mı yaşıyor?
Kertenkele.
Suda mı yaşıyor?
Çok yaşıyor. Ne yaşıyormuş abi?
Aslan sen mi attın onu?
Ne çekiyorsun? Kertenkele görmüyor musun?
Bir kere sen
Ben göremiyorum yalnız onu.
Allah Allah.
Bakalım da Aslan da geldi yanına.
Baksana şuna ne kadar ilginç ha.
Şimdi gelin.
Allah Allah.
Aha abi.
Şşt. Beni çekin olmuyor öyle.
Nasıl?
Oo çok güzel.